Are you ready? Are you ready? Are you ready to clown around? With Loonette and Molly, a clown and her dolly on the big comfy couch. There is lots to doodle do. Loonette loves to read for you. With a wiggle and a giggle and some goofy friends. The place where silliness never ends. Get ready. All over and under the big comfy couch. Get ready, get ready, get ready to clown around. With Loonette and Molly, a clown and her dolly on the big comfy couch.
2, 3 ve oldu. Aa, buradasın. Molly sayı saymayı öğreniyor. Sayı saymayı bilmek çok önemli, öyle değil mi Molly? <laughs> Tamam. 1, 2, damdaki kedi. 3 ve 4, dön de kapıyı. Ne yapacaktı Molly? Kurabiye. Bugün çok unutkansın Molly. Lütfen. Dikkatini buraya ver. 1, 2, damdaki kedi. 3, 4, dön de kapıyı ört. Tamam mı? Aferin, pekala. Ne de kalmıştık? Tamam. 5, 6. Neydi? Dedemin sakalı. Dedemin sakalı Molly. Bir fil değil. Olabilir mi bu hiç? Hayır. Sana demiştim Molly, değil. Yolda kaldı. 5, 6 dedemin sakalı yolda kaldı, tamam mı? <laughs> Tamam, şimdi baştan alalım. Bu sefer daha iyisini yapacaksın. Yapabilirsin, tamam? Böyle öğreniyorsun. Yaparak, deneyerek ve bularak. Tamam mı Molly? Hadi başlayalım. İlk önce neydi? 1, 2, damdaki kedi. Çok güzel. 1, 2, tamam. Molly, sen kaç yaşındasın? Yaş günü pastanda en son 3 mum olduğuna göre 3. 3? Evet, evet, 3, evet. Doğru Molly. Sayı sayabilen harika bir bebeksin.
Evet. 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 Rakam hayranları. Molly 3'e kadar sayabiliyor. Harika. Molly için alkış. Hey, evet. Harika. Evet. Yaşasın. Saat alım üzerinde egzersiz yapmalıyım Molly, biliyorsun değil mi? Hadi bakalım. Ha? Aa, evet, bir şey yapmalıyım. Doğru ya. Egzersizimi yapmalıyım. Evet, saat alım üzerinde egzersiz yapmalıyım. Sen de yapabiliyor musun? Çok eğlenceli. Ah, çok daha iyi. Teneffüs zamanı gelmedi henüz genç bayan. Hayır, hala okuldayız. Ben de öğretmeninim. Tamam mı? Neye ihtiyacımız var biliyor musun Molly? Evet, okul malzemelerine. Hey, saymak için malzeme abaküsüm. Mükemmel. Bir şapka. Oh, İki ayaklık. <laughs> Hala okuldayız ve sen de saymayı öğreniyorsun. Abaküsümü bulmalıyım. Oo. Oo. <laughs> Oo. Hayır. Ve tüyler. Ah. Ah. Hayır. Ah, oh. 1, 2, 3 eşarp. Hayır. Aa, bu ne? Aa, eski topacım. Bak Molly. Ay, buna bayıldım. Nasıl da dönüyor. Şuraya bak. Hey, bunu sayabiliriz. Hadi dönüşünü sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 20.000, 35, 20.500, ay 20.600, ah hayır, ah Molly, başım dönüyor. Ay çok başım dönüyor. Aa, doğru sayamıyorum, başım dönüyor, <laughs> başım dönüyor, başım dönüyor. <laughs> Sadece şaka yapıyordum. Senin daha önce başın döndü mü Molly? Aa, pekala, ben başımın dönmesine bayılırım. Sen de benimle başın dönsün ister misin? Pekala. Şimdi ikimiz de top açmışız gibi yapalım. Hazır mısın? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah. Ah, şimdi ne yapmak istersin Molly? Hey, bu harika. Bu da baş döndürücü. Eğlenceli değil mi? <laughs> Şimdi buralarda bir yerde dönen topaçlarımızın olması gerekiyor. Buralarda. Ama nerede? Hayır. Aa! Evet, işte burada. Tam sana göre. Hey, şuna bak. Daha da çok dönen şeyler. Sanırım bundan bir şeyler yapabiliriz. Hey, uçak yapalım. İster misin? Bu mükemmel olacak. İşte böyle. Evet, şimdi bunu takalım. İşte böyle. Evet. Tamam oldu. Harika. Şimdi, evet. Evet. Kaptanınız konuşuyor. Rahat hava yolları ile kalkışa hazırız. Lütfen kemerlerinizi bağlayınız.
1, 2, 3, kalkış. 1, 2 ve sonra 3. Molly ve bana bakın. 3, 4 ve 5. Tırmanır ve dalarız. Yukarı, yukarı, sonra aşağı. Dönüyor bebeğin ve palyaçonun başı. O kadar yukarı tırmanınca. Büyük uçağımızda, rahat uçağımızda, büyük rahat uçağımızda, büyük rahat uçağımızda, büyük rahat uçak, büyük rahat rahat uçak. 5, 6 ve sonra 7, yıldızlara ve cennete kadar. 7, 8 ve sonra 9. Yaşasın, gerçekten uçuyoruz. Tırmanır ve dalarız. Yukarı yukarı sonra aşağı. Dönüyor bebeğin ve palyaçonun başı. O kadar yukarı tırmanınca. Büyük uçağımızda, rahat uçağımızda, büyük rahat uçağımızda, büyük rahat uçağımızda, büyük. Aa, sanırım çarpacağız. 9, 8, 7, 6. Dönerken birkaç numara yapalım. 7, 6, 5 ve 4. Dön, dön ve dön, dön, dön. 5, 4, 3, 2 ve 1. Şimdi başladığımız yere döndük. 5, 4, 3, 2 ve 1. Şimdi başladığımız yere döndük. Büyük uçağımızda, rahat uçağımızda, büyük rahat uçağımızda, büyük rahat uçağımızda, bizim rahat uçağımız, bizim rahat uçağımız, büyük rahat uçağımız, büyük rahat uçağımız, büyük rahat uçağımız, büyük rahat uçağımız, büyük. Ah evet Molly, tekrar uçalım mı? Yukarı yukarı çok yukarı. Molly, kendini iyi hissetmiyor musun? Aa, yazık sana. Bu pilot işini unut. Senin hemşiren olabilirim. İlk yardıma ihtiyacım var. Aslında senin alnına soğuk bir bez koymalıyız. Başın döndüğünde bu her zaman işe yarar. Sen burada bekle, tamam mı? Ben bir şey bulup geleceğim. Merak etme Molly. Senin hemşiren olacağım. Bana güvenebilirsin, tamam mı?
Aa, bununla kendini daha iyi hissedeceksin Molly. Başın döndüğü zaman ne iyi gelir biliyor musun? Temiz hava. Hadi Molly dışarı çıkalım. Hadi kalk. Evet Molly, temiz hava almak çok önemlidir. Sağlığın için. Şimdi beraber derin nefes alalım, olur mu? Ve 1. Ve 2. Ve 3. Ve 4. Özür dilerim Molly. Hala başın dönüyor mu? Olamaz. Bu ciddileşiyor. Belki de başını dizlerinin arasına almalısın. Evet. İşte oldu. Başın döndüğünde başına kan gitmesi gerekiyor. 1, 2, 3, 4. Nasılsın Molly? Aa, hemen şimdi iyileşeceksin. İşte oldu. Nerede kalmıştım? Aa, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aa, işte bu nasıl? Hala başın dönüyor mu? Ay, olamaz. Baş dönmesi beni de yordu. Hadi. Aa, istersen biraz oturalım. Aa, zavallı Molly. Molly'nin bugün başı dönüyor Snickle Fritz ve ben sebebini bilemiyorum.
Loonette'e kartpostal var. Loonette'e kartpostal var.
Aa, buradayım.
Oo.
Kartını al bakalım. Neyin var Loonette?
Aa, bilmiyorum postacı Betet. Baş döndürücü bir durum.
Ne demek istediğini anlıyorum. Benim de acentam beni geri aramaz.
Aa, hayır, yanlış anladınız. Molly'nin tüm gün başı döndü. Özellikle de büyük rahat uçağımızdan indikten sonra.
Ha, pekala, belki de... Ha, hayır, bu işe yaramaz. Ha, şunu deneyelim. Bir bakalım. Ha, açıkçası ben her zaman... Yo, bu da işe yaramaz. Kartpostal ne oldu?
Ha, teşekkür ederim. Aa, Makasar teyzemden. Bak Molly, baş döndürücü görünüyor. Bakalım ne yazmış. Ha, sevgili Loonette. Bana insanlar başı dönen teyze derler ki umarım baş dönmesine karşı ilacımı beğenirsin. Ah, bu konuda uzmanım. Aynen şöyle yapılıyor. Helikopterle giderken doktoru aradım. Doktor dedi ki bunun tek çaresi var. Başın döndüğünde dönen birini seyret ve ona kadar say. Daha sonra iyileşeceksin. Bir dön şimdi. Sevgiler, Makasar teyzen. Ah, duydun mu Molly? Baş dönmesi için bir çare. Harika. Şimdi kim 10 kere dönecek bakalım, merak ediyorum. Acaba kim?
Kim 10 kere döner ki? Acaba kim? Ha, biliyorum. Bende paten var. Ve zaten dönmeyi öğreniyordum. Bana bak şimdi Molly.
Hadi Betet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Uuu.
Ah.
Uhu. Ha, başım döndü. Ha, ama çok eğlenceli. Ne dersin?
Hala başın dönüyor mu Molly? Hayır mı? Ah, yaşasın. Ah, yardımın için çok teşekkür ederiz postacı Betet.
Ha, bir şey değil. Ben artık işe dönmeliyim. Hoşça kal Molet. Hoşça kal Looney. Hoşça kal Fickle Snitz. Bay Gillespie için paket var. Biden için paket var.
<laughs> Ah, ne baş döndürücü bir gündü. Ah, kanepeye dönelim mi? Hoşça kal Snickle. <laughs> 1, 2, 3, 4. Hey! Kim dağıttı burayı?
Ben mi? Aha, ben mi yaptım? Ay, tamam, o zaman toplamalıyım. 10 dakikalık ortalık toplama süresi için hazır olun. Hazır, başla şimdi. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Ah, Molly, bugün yeterince baş döndürücü bir gündü. <laughs> Ah, evet. Ah, nerede peki? İşte abaküsüm buradaymış. Aa, muhteşem. Aa, koyun. Aha. Peki Molly, uyumak için koyunları sayalım. Ha, işte başlıyoruz. Bir küçük koyun, iki küçük koyun, üç küçük koyun.